Zamia ışık ister mi? Az ışıkta da yaşayabilir. Ofisler için ideal. Beğen ve abone ol. Zamia direkt güneş zararlı mı? Evet, yaprak yanıkları yapar. Zamia saksı seçimi nasıl olmalı? Altı delikli, fazla suyu dışarı atan bir saksı. Zamia için toprak nasıl olmalı? Hafif, hızlı drain olan toprak karışımı. Zamia için sulama düzeni nedir? Toprak tamamen kuruyunca sulayın. Haftada birden az gerekebilir. Zamia için kışın bakım farkı var mı? Evet, kışın daha da az su ister. Zamia'da yapraklar temizlenmeli mi? Evet, parlak yapraklar için nemli bezle silin. Zamia zehirli mi? Evet, yaprak ve kökleri zehirli. Çocuk ve evcil hayvanlardan uzak tutun. Zamia saksı değişimi ne zaman yapılır? iki ila üç yılda bir. Kökler fazla büyüyünce. Zamia nasıl çoğaltılır? Yaprak çeliğiyle veya kök bölerek. Beğen ve abone ol.